Stratejik marka yönetiminde konumlandırma kadar, tone of voice kadar, markanın sloganı, logosu veya hedef kitlesi kadar aslında deneyim de çok önemlidir. Ve bu deneyimden bahsettiğimizde de müşteri yolculuğu diye bir terim karşımıza çıkar. Nedir müşteri yolculuğu? Adından da anlaşılacağı üzere hedef kitlemizin veya müşterilerimizin bir deneyimin etrafında şekillenmiş olan yolculuğuna verdiğimiz isimdir. Ve bu deneyimin öncesi ve sonrasını kapsadığı gibi deneyimin ta kendisini de kapsar. Yani müşteri yolculuğu üçe ayrılır diyebiliriz. Deneyimin kendisi, öncesi ve sonrasında. Peki markanın stratejik adımlarında müşteri yolculuğu neden önemli sizce? Evet, cevabı çok basit. Hepimiz bir sonraki adımda kullanıcı ne yapacak veya bir sonraki adımda bizim için faydalı bir adım atacak mı, faydalı bir şey sağlayacak mı? Bunları merak ediyoruz, bunları araştırıyoruz ve bunlar için de veriyi kullanıyoruz. Kimin verisini? Yine kullanıcıların verisini kullanıyoruz. Kullanıcı verisini anlamaya çalışıyoruz. Anlayamadığımız noktada ne yapıyoruz? Daha fazla veri üretsin diye onların önüne bazı havuçlar atıyoruz. Evet, biz bunu yaparken arka planda da yapay zeka unsurları devreye giriyor ve kullanıcıyı daha iyi anlamamızla alakalı bize yardımcı oluyor. Ama korkmayın, bugün yapay zeka değil konumuz. Bugünkü konumuz müşterinin ta kendisi ve müşteri yolculuğu. Ve bu yolculuk esnasında da karşılaştığı pain point yani sancı noktalarıyla bu sancı noktalarından çıkması için yapılan hook yani kancalar. Birçok farklı pazarlama platformunda haritalanmış veya flow, akış çizelgesi olarak sunulmuş olan müşteri yolculuğunun temelde marka bilinirliğiyle başladığını söylememiz mümkün. Markanın bilinirliği veya servisin, hizmetin, ürünün bilinirliğiyle alakalı başlayan bu macera satış hunisi olarak adlandırılan huninin yani funnel'ın en tepesindeki bilinirlik aşamasıyla başlıyor. Ve müşteri daha informational, bilgi içeren şeylere maruz kalıyor ve daha sonrasında da değerlendirme aşamasına doğru gidiyor. Şimdi bu tarafa size bununla alakalı bir huni örneği koyuyorum. Ama şunu unutmamanız gerekiyor. Müşteri yolculuğu sadece bu huniden ibaret değildir. Satışın veya deneyimin sonrasında da yapılmış olan birçok faaliyette bu müşteri yolculuğu esnasındaki önemli kriterler ve yapılacaklar listesinde mutlaka yer almalıdır. Peki bunları yapan markalar bir sonraki adımda neyi amaçlıyorlar? Yani daha fazla satmak evet yine bir gayemiz olabilir ama sadece daha fazla satmaya mı odaklanıyorlar? Bu noktada müşteri yolculuğunun bir sonraki aşamasında daha fazla aynı üründen satabildiğiniz veya satamadığınız durumlar olması mümkün. O yüzden de markalar her zaman aynı ürünün daha fazla satılması için müşteri yolculuğuna odaklanmazlar. Müşteri yolculuğunda bir sonraki adımda başka bir markanın, başka bir firmanın, başka bir ürünün satışı için de bir yolculuk, bir zemin hazırlamak için deneyimin sonrasına odaklandığımız çok olur.
Hemen bir örnek vererek kafa karışıklığınızı giderelim. Örneğin diyelim ki gelinlik satan bir mağazanız var ve kişilere özel gelinlik yapıyorsunuz. Tam olarak bu noktada eğer benim sektörüm gelinlik ve gelinlik deneyimine odaklanmam gerekiyor diyorsanız yanılıyorsunuz. Düğün yapanlar çok iyi bilirler. Gelinlik aslına bakarsanız sadece gelinle alakalı değildir. Gelinlik ve provalar damatla alakalıdır. Bütçe anlamında damatla, kayınpederle, kayınvalideyle alakalıdır. Tabii bir farklı noktada bu deneyimin arkadaşlarla paylaşılması. Şimdi baktığınız zaman gelinlik ve bu bahsettiğimiz deneyim düğün ekosistemine doğru yola çıkıyor. Ve aslında siz düğün ekosisteminde var olan bir bileşen, bir oyuncusunuz. Ve sizin burada sadece gelinlik deneyimine odaklanıyor olmanız da müşteri yolculuğunda daha kıt, daha kısa bir yolculuk ve çıktıları itibariyle de belki de çok verimsiz bir yolculuk dizaynı yapmanız demektir. Bu yüzden de gelinlik dükkanının öncesini ve gelinlik dükkanınıza geldiğindeki deneyimi ve gelinlik dükkanınızdan çıktıktan sonraki deneyimi de düşünüyor olmanız size daha uzun vadeli bir müşteri yolculuğu sunacaktır. Peki hocam, bu örnekten yola çıkarak düğün sonrasında ne gibi bir fayda sağlayabiliriz? Bu insanlara yeniden gelinlik satmamız çok da mümkün değil dediğinizi duyar gibiyim. Fakat siz eğer ürünlerinizi farklılaştırabilirseniz farklı olanakların da kapısını aralamış olursunuz. Tabii videomuzu izleyenler arasında düğün ekosistemine, gelinlik, damatlık ve bunun gibi terimlere çok aşina olmayan insanlar olabilir. Burada bahsetmeye çalıştığımız ve düğünle alakalı yaptığımız betimlemede pazarlama kanallarını tek bir tip olarak düşünmemeniz gerektiğini ve sadece sattığınız ürüne değil deneyime de odaklanmanızı, ürününüzü, hizmetinizi satarken bir anlamda da deneyimi satmanızı ve deneyimin yol açtığı, deneyimin zeminini oluşturduğu farklı kanallarında olduğunu ve bunları da iş birliktelikleri üzerinden kendinize kar olarak, gelir olarak döndürebileceğinizi söylemeye çalıştım. Müşteri yolculuğu ile alakalı örneğimizi şimdi de herkesin sıklıkla yaşadığı başka bir eylem üzerinden anlatarak daha genele yayalım. Örneğin yemek yeme alışkanlığı. Diyelim ki evde oturuyorsunuz, yemek yiyeceksiniz, karnınız acıktı fakat yemek yapmak değil sipariş vermek istiyorsunuz. Elinize telefonu aldınız ve bir mobil uygulamayı açarak yemek siparişi vereceksiniz. İlk yaptığınız şey ne olurdu? Bazılarımız yemeği aratabilir, bazılarımız bir restoran aratabilir, bazılarımız ise çıkan promosyonlara bakabilir, değil mi? İşte burada eğilimle alakalı farklı bir noktada aslında deneyimin şekillendiğini görüyoruz. Müşteri yolculuğu haritalaması da tam olarak burada ihtiyacımız olan şey.
Bir müşterinin bir işletmeyle etkileşime geçerken yaşadığı deneyimin görsel bir temsilidir. Bir müşterinin markayı ilk keşfinden satın alma sonrası takibine kadar yapılır ve şirketle olan çeşitli temas anlarını gösterir.
Müşteri yolculuğu haritalamasında müşterinin ihtiyaçlarıyla bizim değer önerilerimizin birbirini karşılaması gerekir. Bu örnekte eğer ki siz bir promosyon veya yemek üzerinden ilerleyecek bir akışa dahil olursanız da bir sonraki aşamada attığınız her adım önceki adımınızla ilintilenecek, size özelleştirilmiş bir senaryodur. Şimdi dikkat ettiyseniz burada da yine kullanıcının davranış verisinden bahsetmek mümkün. Kullanıcının davranışına göre şekillenen bir sonraki adımlardan bahsediyoruz. Evet, bir pazarlama senaryosu var ve bu müşteri yolculuğu üzerinde devam ediyor. Bizim fiziksel ve anatomik bazı özelliklerimize göre de şekilleniyor ve bunun için de veri kullanılıyor. Bu örneklerde olduğu gibi değil de spesifik olarak bir yemek canınız çekti ve uygulamayı açtınız, bu yemeği yazdınız. Mesela benim gibi Adanalıysanız Adana kebap yazdınız ve karşınıza çıkan restoranlar arasında bir karşılaştırma yapıyorsunuz. Gerçi bu aşama benim için o kadar zorlayıcı olmuyor. Çünkü ben herhangi bir uygulamayı açıp da kebap siparişi vermiyorum. Ben Hasan Usta Kebap'ın uygulamasını açıyorum ve kebabımı buradan sipariş ediyorum. Şimdi müşteri yolculuğundan bahsederken de size biraz kullanıcı deneyimiyle alakalı Hasan Usta Kebap'ın uygulamasından da bahsetmek istiyorum. Uygulamayı açtığımızda hemen karşımıza bir slider geliyor ve slider'ın hemen altında da şubelerini görüyoruz Hasan Usta Kebap'ın. Slider'da en son haberlerden ve firma ile alakalı bilgilerden bahsediliyor. Güzel bir anekdot, bizim için önemli. Marka algısı ve markanın konumlandırması ile alakalı da Hero Section adını verdiğimiz bu alan değerli bir alan. Evet, şubeler kısmına baktığımızda Hasan Usta Kebap'ın Koşuyolu şubesinin açık olduğunu, adrese teslim, gel al ve gel ye özellikleriyle birlikte masaya siparişinde aktif olduğunu görüyorum. Tabi bu merak uyandırmakla birlikte bir sonraki sayfaya geçmek için önemli bir kancadır. Burada siz değer önermesi ve niyetlerle alakalı olan bu eşleşmeyi tamamladığınızda aslında doğru bir yolculuk adımı attırmış oluyorsunuz kullanıcıya. Hemen tıklıyoruz, şubelere giriyoruz ve tabii ki büyütülmüş bir şekilde bu değer önermeleri karşımıza geliyor. Ben Hasan Usta Kebap'ın uygulamasını kullanarak ne yapabilirim dediğimde karşımda dört tane ana özelliği görüyorum. Bir, adrese teslim. Ben siparişlerimi kendi adresime buradan kolaylıkla söyleyebilirim. İki, gel al. Siparişimi söyleyip teslimatımı kendim alabilirim. Arabamla veya farklı bir vasıtamla gidip Hasan Usta Kebap'tan bunları teslim alabilirim. Üç, gel ye özelliği. Siparişim ben gittiğim anda restorana önüme geliyor ve herhangi bir bekleme yaşamadan sıcak sıcak yiyebiliyorum. Ve bu dördüncü özellik olan masaya siparişi Q R kodu okutarak aslına bakarsanız masanızı sisteme tanıtıyorsunuz ve sistem üzerinden herhangi başka bir ihtiyacınız olduğunda, örneğin kül tablası istediniz veya şal istediniz veya çay istediniz veya ekstra bir sipariş vermeniz gerekti. Bütün hepsi bu oturum esnasında size atanmış olan garsona doğrudan iletiliyor Ve sistem de bunları faturalandırabiliyor veya loglarını yani kayıtlarını tutabiliyor. Bu çok değerli bir özellik. Bunu uyguluyor olmasından kaynaklı olarak da aslında daha az iletişimle daha çok verimli bir restoran deneyimi yaşamış oluyorsunuz. Evet, bu dört tane ana değer önermesini çok güzel bir şekilde uygulamasına yerleştirmiş olan Hasan Usta Kebap'ın bir diğer farklı özelliği de bir sonraki aşamada sizi tekrardan restorana getirmekle alakalı, yani müşteri yolculuğundaki deneyim sonrası adımlar içinde size bir takım havuçlar ve bonuslar sunuyor olması. Bunu da başka bir videomuzda yine konu olarak ele alırız. Fakat bugün size vermek istediğim iki tane müşteri yolculuğu deneyiminde mobil uygulamalardaki deneyim adına güzel bir örnek olduğunu da söyleyebilirim Hasan Usta Kebap'ın. Örneklerin sayısı artırılabilir. Bununla birlikte case'lerin yani vakaların sayısı da artırılabilir. Ama şunu unutmamak gerekiyor. Müşteri yolculuğu dediğimiz şey sadece tek tip bir yolculuk veya haritadan bahsederek mümkün değil. Üründen ürüne, hizmetten hizmete, sektörden sektöre veya segmentasyondan segmentasyona göre değişkenlik gösterebilir. Hatta e-ticaret sitelerinde bütün aşamaları çok sancısız bir şekilde geçip en son aşamada ödeme aşamasında ödemeyi başlatamadığı için veya kargo ücretini son dakika gördüğü için ödemeyi terk eden kullanıcıların olduğunu da ve buranın da aslında müşteri yolculuğunda önemli bir nokta olduğunu da hatırlatmak gerekiyor. Tam bu noktada eğer problem yaşıyorsanız buranın analitik altyapısını kurmadığınızda anlamlandırabileceğiniz bir data olmayacaktır ve siz aslında neden satışlarınızın artmadığını çözemeyeceksiniz. Müşteri yolculuğu sadece ve sadece üç tane aşamadan oluşmaz ve bunların içerisinde de bu iki örnek dışında da binlerce belki de milyonlarca varyasyon olacaktır. Çünkü insanoğlu farklı davranışları, farklı eğilimleri ve farklı değerleri olan milyarlarca örnekten oluşuyor. Ve bu örneklerin hepsi de bizim karşımızda birer kişiselleştirilmiş senaryo olarak gelebilir. Insight'ın bu bölümünde sizlere müşteri yolculuğu ve müşteri yolculuğu esnasındaki kullanıcı davranışlarını analiz etmeye çalıştık. Umarım faydalı olmuştur. Sizlerin de yaşadığı kullanıcı deneyimleriyle alakalı yorumlarınızı bekliyorum. Bu yorumların ardından da belki bakarsınız kullanıcı deneyimiyle alakalı daha farklı örnekleri de anlattığımız Insight bölümlerini birlikte çekeriz.